Merhaba ponçiklerim. <laughs> Ee, sohbet canlı yayını yapmak istedim. O yüzden açtım. Hmm, öyle. Nasılsınız? Duyamıyor musun şimdi? Ha tamam. Ee, nasılsın? Ben de iyiyim. Ee, ne konuşsam bilmiyorum. Ha bu arada şey diyecektim. Aa, hoş geldin. Sana da selam, hoş geldin. Aa beş oldu. Nasıl beş oldu? Neyse. Ee, işte benim uzun zamandır tabletim yoktu. Tamirdeydi yani. O yüzden hiç böyle video atamıyordum. Video atamadığım için de ee, böyle işte şey oluyordu. Ee, sen, e, şimdi gel, geçen dün geldi evet tabletim. Ve şimdi yayın açtım. Olanları söylemek için. Tabii tanıdım. Tanıdım.
Ha şey. İşte öyle. De ne, konu, ne hakkında konuşacağımı bilmiyorum. Ee, ya yayın çok sıkıcı olacak. Konuşmam lazım. Ben de öyle hmm, işte kullanıcı adımı falan değiştirdim. Profil fotoğrafımı değiştirdim bir de. Bence güzel oldu. Zaten topluluğa da atmıştım. E, güzel olmuş mu diye bakabilirsiniz. Evet. Evet. Roblox falan kapandı. <laughs> Şimdi ne hakkında konuş konuş konuşamayacağımı ne hakkında konuşacağımı bilmezken ben. Bu arada beni göremiyorsunuz çünkü zaten şey siyah bant yapıştırdım. Çünkü zaten yüzümü göstermiyordum. Eski yayınlarımda da öyleydi. <laughs> Yayın biraz kısa olabilir çünkü ne konuşacağımı bilmiyorum. <laughs> Roblox kapanmıştı. Ben üzülmüştüm kapanınca. Onun hakkında da konuşamadım hiç. Böyle yayın açmayı sevdim. Se- sevdim. Sevdim aslında. Ee, o yüzden hep bazen açabilirim. Yani çoğu zaman açarım. Ee, video atamadığım zamanlar, yani video atmak isteyip atamadığım zamanlar yayın çekebilirim.
Bir kişi kaldı. <laughs> Daha demin beş kişi vardı. O dört kişi, ay üç. İkincisini biliyorum çünkü. O üç kişiyi merak ettim. Yeni annemin telefonundan da açmıştım. <laughs> İşte. Ama bir sürü video çektim. Akşam atacağım hepsini. Yayın bittikten sonra atacağım. İzlersiniz. Dört tane videom var şu an. Ee, üç tanesi shorts videosu, bir tanesi uzun video. Ee, tatil boyunca e, çok çok video atmaya çalışacağım. Ee, tatil boyunca. Ee, bir sürü video fikrim var. E, defterime yazmıştım tabletim olmadığı sürede, süreçte. İşte öyle. Sonra üç yüz yirmi abonem oldu video atmadığım halde. Ee, ona da çok sevindim. İşte. <laughs> İşte. Böyle işte son olaylardan. Discord da kapandı bu arada. Discord'da, Discord'da da giriyordum. Ee, sunucum vardı. <laughs> Ama Discord'da öyle çok önemli değildi yani benim için. Roblox'a daha çok üzüldüm, üzülmüştüm. Diğerleri pek de umurumda değil. Instagram gibi, TikTok gibi. Çünkü onlara zaten bakmıyordum. Sonra başka da bir şey kapanmadı diye biliyorum. <laughs> Ve bu yayında Çınar yok. Ben üzgün. Çınar yok çünkü Çınar artık bizim eve gelmiyor. Evet, üzücü.
<laughs> İşte ben de öyle. Yine işte dedim. Evet. Daha demin yayın izliyordum ben de. Ee, D S yüz seksen yedi Orhan ee, diye bir tane YouTuber'ın yayınını izliyordum. Çünkü akşam kaçırmıştım. D S yüz seksen yedi Orhan. Ee, akşam, dün akşam kaçırmıştım yayını. O yüzden şimdi izlemiştim. Ama daha bitiremedim. Daha yeni açtım. Ee, kendisi en sevdiğim YouTuber bu arada. Keşke birileri gelse. Çok mutlu olurum. Ela'ya da yazdım. Ela'ya da. Ama o gelmedi. Ama görmemiş de olabilir. Aradım. Ela'ya attım dedim ya. Ela'ya hatta aradım yine. E bir de e, annemin telefonunu anneme vereceğim bir dakika. Geliyorum. Geldim kız. Verdim. Kali. Kali ne demek? <laughs> Kali. Ha, dışarıda değilim.
Evdeyim. Birazdan bir yere gideceğiz. O yüzden e, gerçek e, kısa, kısa yayın olacak. Ne hakkında konuşayım bilmiyorum. Bilmiyorum. Roblox açılınca ilk oynayacağım oyun ne? İlk, ilk oynayacağım oyun Roblox'tan bir oyun işte. <laughs> Ne yapayım, konuşacak başka bir şey yok Roblox'tan. Ben Brookhaven sevmiyorum. Roblox'u özledim. Açın artık şu Roblox'u. Bir de Roblox Türkiye'de ofis, ofis, ofis. Ofis açacakmış. Ofis değil. Şirket mi artık? İşte Rob, Roblox şey açacakmış işte. Böyle bir yer, bina. Roblox binası açacakmış Türkiye'de. O yüzden Roblox işbirliği falan yaptılar. Ben de YouTuber'lardan duydum. Gerçek olmayabilir. İşte o yüzden açılacakmış. Yani garanti. De yalansa değil, garanti değil. Sonra Brawl Stars kapanmadı. Kapanacak diyorlardı bir ara. İyi ki de kapanmadı. Tek oyun o kaldı çünkü oynadığım. Bra ee, Brawl Stars. Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter Colette. Yani bunu niye söyledim bilmiyorum. Sohbet olsun. <laughs> Ben de. Çünkü artık e, yani Roblox yok ya, ben yedi yirmi dört Roblox. <laughs> yedi yirmi dört Roblox oynuyordum. O yüzden e, bazen biraz Stars oynuyorum tabii. Ama o yüzden benim de çoğu zaman televizyondan YouTube izliyorum. Televizyonda da aynı hesap. Sıla, yani Sıla Ponçik Eski. Agabe. Artık Sıla Lix. Sıla Ponçik yok.
Ama eğer Sıla Lix ismini beğenmezseniz değiştirebilirim. Ben yine Sıla Ponçik yapabilirim. Ama şimdilik böyle kalsın. İşte öyle. Yine işte dedim. Of. Sonra Samet Karataş izliyorum. O da biraz Stars'a geçti Roblox kapanınca. Ama V P N'le girebilir yani. Niye Roblox çekmiyor bilmiyorum. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Neyi? Neyi? Tamam. Bıbı. <laughs> Bıbı. Ben o zaman kendi kendime konuşayım. Sınavlar, sınavlar. Evet. Sınavlarınız nasıl geçiyor diyemiyorum. Yorumlara, ama yorumlara yazabilirsiniz, evet. Ee, çünkü sınavlarınız nasıl geçti diye. Çünkü kimse yok şu an. Sıfır izleyici. Sıfır. O yüzden sormam mantıksız olur. Ama yorumlara yazabilirsiniz. Sınavlarınız nasıl? Benim şaşırtıcı şekilde iyi. İşte öyle. Umarım sizin sınavlarınız da iyidir. Ama birazdan kapatmam gerekecek. Çünkü gideceğiz. Ne hakkında konuşsam? Okulda yaşadıklarım hakkında konuşayım. Bir arkadaşımla küstüm. Sonra bir arkadaşımla daha darıldım. Ama isim vermeyeyim bence. Bir arkadaşımla darıldım ama onunla aramı düzelteceğim.
Hatta yayına haber vermiştim. Ama yani verecektim ama telefonu açmadı. Yani bek yani açmadı değil de yani. Yani böyle bekle, bekledim yani. Duymadı büyük ihtimal. O yüzden gelmedi. Mesaj da attım, yayın linki attım. İşte gelmesini bekliyorum. <laughs> Ama gelmedi. Hmm, öyle. Umarım yayın sizin için sıkıcı olmuyordur. Ki büyük ihtimalle öyle. Çünkü çok az konuşurum. Öyle çok enerjisiz konuşmuyor muyum? Bence öyle. O yüzden biraz daha böyle enerjik konuşmaya çalışacağım. Yani böyle konuşacağım. Evet işte ee, nasıl küstüğümüzün detaylarını anlatmayacağım. Çünkü niye olmasın. Ee, abonem yükseldiği için sevindim. Umarım daha da yükselir. Bugün dediğim gibi dört tane daha video atacağım. dört tane video atacağım. Yayından sonra. Öyle. Ve birazdan kapatacağım. Böyle e, niye tab- niye video atmıyorsun şeyini sorusuna bu yayını çekmek istedim. Zaten açıkladım. E, tabletim uzun zamandır tabletteydi. İki ay İstanbul'a gitti. Sonra bir sürü bir sürü tamirciye gitti. Dünyayı gezdi tablet. Neyse. En son buraya tekrar geldi. Burada bir tane tamirciye gönderdik. Bu yaptı. Yapabildi. Bugün de tabletim, ay dün de tabletim geldi. Birazcık biraz ters oynadım. Sonra YouTube kanalıma baktım, yorumlara falan. Öyle. Bu kadar. Konuşacaklarım. Bir de size bir şey çalacağım. Bekleyin. Hemen bekleyin. Hemen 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 geleceğim. Hemen geliyorum hemen.
Geldim. Açalım.
Bluetooth mode.
Size bir şey çalacağım. Ama öyle aman aman bir şey beklemeyin. Çünkü zaten o kadar daha yeni öğreniyorum çalmayı. Yani öyle bir şarkı çalmayacağım. Burada yazan bir tane notayı çalacağım. O yüzden böyle çok <laughs> beklentiniz olmasın. Yanlış çaldım. Ee, birazcık ses az geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Ama geldiği kadar artık. Yanlış çaldım. Yine yanlış çaldım. Ama olsun. Çoğu, çoğusu doğru yani. Şimdi bunu çalacağım. Çalmaya çalışayım. Çalışacağım yani. Yanlış çaldım. Şu ne? Bir dakika. Hmm. Tamam, çalıyorum. Bir dakika. Ya yanlış çalıyorum.
Yavrum giyinecek misin?
Görüşürüz ponçiklerim. Yayın bu kadardı çünkü gidiyoruz. Birazcık piyano çalmaya çalıştım. Ama artık yani çalamadım <laughs> diyebilirim. Olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın.